Şimdi yumurtalık kisti tedavisi, eğer fonksiyonel kistlerse bunlar, bunlar hiçbir şekilde tedaviye gerek yoktur. Ve fonksiyonel kist olduğunu biz e, muayenemizle, jinekolojik muayene ile, hastanın yaşıyla, bulgularıyla artı ultrasonla e, baktığımız zaman fonksiyonel kistleri çok net bir şekilde e, ayırt edebiliyoruz. E, dolayısıyla fonksiyonel kist olduğunu anladığımız veya tahmin ettiğimiz bir kistte hastayı sadece takip etmek gerekiyor. Neden? Çünkü bunlar iki ay içinde, maksimum üç ay içinde kendi kendine kaybolup gidecek kistler zaten. Bunlar özellikle beş altı, beş santimin altındaysa zaten kaybolmasalar da genellikle ameliyat etmeye gerek olmuyor. Ancak eğer büyük, yani beş santim üstündelerse, beş altı santim üstündelerse ve kaybolmuyorlarsa o zaman ameliyat gerekebilir bu kistlerde de. Ancak genellikle bunların kaybolduğunu biliyoruz. Dolayısıyla adetli dönemlerde, özellikle adetin ikinci, üçüncü günlerinde bir ay aralarla bunları takip etmek gerekiyor. Herhangi bir tedaviye falan da gerek kalmıyor bunlarda. Sadece takiple kaybolabileceğini biliyoruz. Ancak eğer tümöral bir lezyonsa, yani neoplastik bir süreçse bu, neoplastik bir kitle ise bu noktada bu tümörlerin kendi kendine kaybolmayacağını biliyoruz. Dolayısıyla bunlar da gördüğümüz anda bu ortaya çıkabilir veya kaybolmayan bir kitlede, arada olan bir kitlede, kistte şüphelenip anlaşılabilir takip esnasında. Bu noktada bu kitlelerin mutlaka ameliyatla cerrahi olarak oradan yumurtalıktan çıkartılması gerekiyor. Bu genelde laparoskopik olarak bunu şüpheli vakalarda da olsa yapabiliyoruz. E, ameliyat esnasında o kitlenin e, görüntüsüne göre bir takım kararlar veriyoruz. O kitleyi çıkartıp veya kisti çıkartıp o anda frozen'a gönderiyoruz örneğin. Patolojik olarak inceleniyor ameliyathanede, e, yakındaki patoloji bölgesinde, bölümünde. E, ve inceleme sonucunda bize iyi huylu mu, kötü huylu mu tümör olduğu konusunda bilgi geliyor. Biz de ona göre ameliyatımızı neticelendiriyoruz. Ya sadece kitleyi alarak, kisti alarak ameliyat noktalandırıyoruz, noktalıyoruz veya eğer bir kanser durumu varsa hastanın yaşına göre yumurtalık ve rahimleri alabiliyoruz veya sadece yumurtalığı alıp diğer o lenf bezlerinde sıçrama yapabileceği bölgeleri temizleyerek, damar, büyük damarların üzerindeki lenf bezlerini diseke ederek bu kanserin sıçrama ihtimaline bakıp ona göre tedavimizi belirleyebiliyoruz.